Küfür etmeye alışkanlık haline getiren kardeşim, şeytanın bir evladı vardır. Bunun tek bir derdi vardır. Sen öfkelendiğin zaman, sen şehvetlendiğin zaman ya da sen keyiflendiğin zaman seni küfrettirmek. Bu Allah'ın yarattığı bir şeytan. Sen neden bunun üstüne musallat olmasına izin veriyorsun ki? Küfrü terk ettiğin zaman senden sıkılır. Tıpkı ne gibi? Hani sohbete başladın, namaza başladın, haramları terk ettin, bazı arkadaşların seni terk etti ya. Buraya gelmeden önce bir sürü arkadaşınız vardı. İlim yoluna başladınız, namaza başladınız, peşinden içkiyi, kumarı bıraktınız ya. Bazı arkadaşlarınız sizi terk etti. Şimdi yolda görüyorlar, size sadece selam veriyorlar. Ömer ne haber? Sağ ol kardeşim, gelsene biraz muhabbeti. Yok işim var abi. Aman aman senden uzak durayım. Niye? Sofuluk bulaşmasın. Sofuluk ne demek? Safi bir Müslümanlık bulaşmasın. Benim Müslümanlığım ben Müslümanım demekten ibaret. Senin gibi kaliteli Müslüman olmak istemiyorum. Yani kitabı yaşayan bir Müslüman olmak istemiyorum. Ben Müslümanım diyeceğim ama Allah benim hayatıma müdahale etmeyecek. Benim istediğim Müslümanlık bu. Dediler ya, sizi terk ettiler ya. Allah'ın dini yaşadığınız için sizden uzaklaştılar ya. Aynen şeytanlar da haramlardan uzaklaştığınız zaman sizden uzaklaşır.